Merhaba sevgili öğrencilerim, ben Burcu Hocanız. Dersime hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine NARTEST yayınlarının mavi serisiyle devam ediyoruz ve doğal sayılarda işlemler konusunun test üçünün çözümlerini birlikte yapacağız. Birinci soru. elli sekiz artı kırk üç işleminin sonucunu zihinden bulmak için yukarıdaki stratejilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bize üç tane madde vermiş. Biz bunları tek tek okuyup inceleyeceğiz. Sayının üzerine onluk ve birlikleri sayabiliriz. Şimdi diyor ki elli sekiz ile kırk üç toplanacak. Ben elli sekizin üzerine, yani elli sekiz ile kırk üçü toplayacağım için elli sekiz sayısının üzerine kırk üçü onluk ve birlikleri ayrı ayrı sayacağım. kırk üçü onluk ve birliklerini ayırdığımız zaman dört tane on, üç tane de birlik olduğu için önce on, on, on eklerim dört tane ve sonra da üçü eklediğimde toplamayı kısa yoldan bulabiliriz. Yani birinci madde ne olacak çocuklar? Doğru. Peki ikinciye gelelim. Sayılardan birini en yakın onluğa yuvarlayınız. Şimdi elli sekiz ile kırk üçü baktığımızda onluğa kolay yuvarlanacak olan sayı elli sekiz. Ben bunu onluğa yuvarlarsam kaç olur? altmış olur. Şimdi iki eklendi. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Neden? Çünkü birler basamağı sıfır olduğunda bir sayıları kolayca toplayabiliyorduk. Yani elli sekiz ile kırk üçü toplamak yerine altmış ile kırk üçü toplamak daha kolay. Direkt yüz üç diyorsunuz. Daha sonra da ne yapacağız? Biz elli sekize iki eklemiştik. Eklediğimiz sayıyı çıkardığımızda yine kolay yoldan yüz bir sayısını elde edebiliriz. Bu da doğru olacak çocuklar. Üçüncüye gelelim. Onluk ve birlikler ayrı ayrı toplanabilir. Evet, burada sayıyı örnek olarak vermemiş. Onluk ve birlikler ayrı ayrı toplanabilirden kastı şu ki e, zihinden toplama işlemlerini ben ders videolarımda da çekmiştim. Mutlaka oraya da bir göz atmanızı istiyorum. elli sekizi onluk ve birliklerini ayırdığım zaman elli ile sekiz olur. kırk üçü onluk ve birliklerini ayırdığım zaman kırk ve üç şeklinde. Bize onlukları ve birlikleri ayrı ayrı toplayıp daha sonrasında doksan ile on biri kolayca toplayabileceğimiz söyleniyor. O zaman bu da doğrudur. O halde hepsi nerede? D şıkkında olacak çocuklar. <clears throat> İkinci sorumuz. Eda öğretmen öğrencilerinden kırk yedi eksi otuz üç işleminin sonucunu zihinden bulmak için strateji geliştirmelerini istemiştir. Hangi öğrencinin stratejisi yanlıştır? Şimdi A şıkkıyla başlayalım. kırk yediden onar onar eksiltme yapabiliriz. Yine ders videolarımda da anlatmıştım. Gerçekten kolay bir çıkarma yöntemidir. Biz ne yapacağız? otuz üçte üç tane onluk için onar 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 üç kere geriye ritmik sayarak çıkartma yapabiliriz. Daha sonra da kalan birliğimiz olan üçü çıkarttığımızda kolay yoldan çıkarma işlemini gerçekleştirebiliriz. O zaman A ne yaptı? Doğru. Bize hangisi yanlıştır diyor. Peki B şıkkına bakalım. Onluk ve birlikleri ayırarak işlem yapabiliriz. Yani kırk yedi ve otuz üçü kolay yoldan çıkarmak için önce diyor onluklarını çıkarabilirsiniz. kırk ile otuz. Sonra birliklerini çıkarabilirsiniz. yedi ile üç. Ve topladığınızda cevabı yine kolay yoldan on dört olarak bulabiliriz. Bu da doğru. Peki C şıkkına bakalım. kırk yedi eksi otuz üç eşittir dört artı yedi artı üç toplamı on dört olarak hesaplanabilir. Şimdi çıkarma işleminde böyle bir strateji yok çocuklar. Belki bu sayı için tutmuş, sağlamış olabilir. Ama mesela ben bunu farklı bir sayı için denediğimde böyle bir strateji olmadığını göreceksiniz ki sizin okul kitaplarınızda ve müfredatta da zaten yok. O yüzden cevap C şıkkı olacak çocuklar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Yukarıdaki iki ürünü de alan Mehmet Bey, televizyonun fiyatını en yakın yüzlüğe yuvarlayarak, ütünün fiyatını en yakın onluğa yuvarlayarak hesaplamıştır. Buna göre iki ürün için kaç lira ödeme yapılmıştır? Televizyonun fiyatı üç bin dört yüz seksen üç lira. Bizden üç bin dört yüz seksen üç yani televizyon fiyatını yüzlüğe yuvarlamamızı istiyor. Ne yapıyorduk? Yüzler basamağından ayırıyorduk ve bunun sağ tarafına yani onlar basamağına bakıyorduk. beş ve beşten büyük olduğu zaman bizim yüzler basamağımız bir artıyordu ve cevap üç bin beş yüz oluyordu. Peki ütüyü de en yakın onluğa yuvarlamamı istiyor. Ütünün fiyatı yüz doksan üç lira. Ben onlar basamağına yuvarlayacağım için onlar basamağının sağından ayırıyordum ve buradaki sayım beşten küçük olduğu için aynı onlukta kalıyordu. Bu da kaç olacak? yüz doksan olacak. O zaman bana bu ikisinin toplam fiyatını soruyor. Hemen toplarsak çocuklar cevap üç bin altı yüz doksan lira olur. Cevabımız A şıkkı. Beyza doğal sayıların yuvarlanması konusunda bir kodlama geliştirmiştir. Bu kodlamaya göre Beyza dört farklı sayıya yuvarlama işlemi uygulandığında hangi kodlama doğru olur? Şimdi güzel bir soru, yuvarlamaların hepsini içine alan bir soru. Bizler yine şıklardan giderek soruları cevaplamaya çalışacağız. Şimdi sayımız bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Yeşil üçgen, aşağıya bakan üçgen baktığınızda ne olarak tanımlanıyor? Yüzlüğe göre yuvarlama yapılmış ve sayı azalmıştır. Şimdi Ben gerçekten bu sayıyı yüzlüğe yuvarladığımda hemen ayırdım. beşten büyük olduğu için burası bir artacak. Yani iki bin olacak. Peki devamını okuyalım. Ve sayı azalmıştır. Hayır, benim bin dokuz yüz yetmiş sekiz sayım iki bin oldu. Azalma değil, artma oldu. O zaman A şıkkı gitti. B'ye bakalım. Sayımız dört bin yetmiş üç oldu. Zaten ilk kodlama yanlış olunca diğerine bakmaya gerek kalmıyor. İlkinde ne var? Kırmızı yukarı bakan üçgen. Yani bu. Ne diyor? Onluğa göre yuvarlama yapılmış. Yapalım. Burası ne yaptı? beşten küçük olduğu için basamak aynı kalacak. dört bin yetmiş olacak. Peki onluğa göre yuvarlama yapılmış ve sayı artmıştır diyor. Şimdi dört bin yetmiş üç sayısı dört bin yetmiş olduğunda artmaz, azalır. O zaman bu da gitti. C şıkkına bakalım. Sayımız iki bin dokuz yüz beş. Yeşil daire. Yeşil dairede ne yazıyor? Yüzlüğe göre yuvarlama yapılmış. Ben yüzlüğe göre yuvarlama yaptığımda burası yine beşten küçük olduğu için dokuz aynı basamakta kalacak. iki bin dokuz yüz olacak. Peki ne diyor? Sayı değişmemiştir diyor. Hayır, sayı değişmiş değil mi? O zaman bu da gitti. Yanlış. D şıkkına geldik. Sayımız üç bin üç yüz on. Burada ne var? Kırmızı daire. Kırmızı dairede ne diyor? Onluğa göre yuvarlama yapılmış. Ben onluğa göre yuvarlama yaptığımda buradaki sayı beşten küçük olduğu için bir aynen kalacak. üç bin üç yüz on olacak. Peki bakıyorum. Sayı değişmemiştir diyor. Doğru. Peki daha sonra tekrar, e, yeşil aşağıya bakan üçgeni yapalım. üç bin üç yüz on sayısında ne diyor? Yüzlüğe göre yuvarlama yapılmış. Ben yüzlüğe göre yuvarlama yapacağım zaman ayırdım. Burası beşten küçük olduğu için aynı basamakta kalacak. Yani üç bin üç yüz olacak. Peki ne diyor? Sayı azalmıştır diyor. Evet doğru. üç bin üç yüz on iken üç bin üç yüz olmuş. Yani sayı azalmıştır. O halde cevabımız D şıkkı olacak çocuklar. Ve bir dersimizin sonuna daha geldik. Bir sonraki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.